Merhaba, bugün dört Ocak iki bin yirmi altı. Kripto piyasaları jeopolitik gerilimlere rağmen güçlü bir duruş sergiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'ya yönelik askeri eylemlerine rağmen Bitcoin doksan bin dolar seviyelerinde tutunarak, hatta doksan bir bin doları aşarak dikkatleri üzerine çekti. Analistler, A B D'nin Venezuela'ya müdahalesinin geniş çaplı bir düzeltmeye yol açmasının beklenmediğini belirtirken, Bitcoin bu gelişmelerin ardından üç bin dolarlık bir artış kaydetti. Ancak bugün daha fazla volatilite beklendiği de vurgulanıyor. Piyasaya yön veren bir analist, Bitcoin'in altı haneli rakamlara ulaşması durumunda boğa koşusuna tüm parasıyla gireceğini açıklayarak uzun vadeli iyimserliğini dile getirdi. Bu arada Bitcoin on yedinci yaşını kutlarken C F T C Başkanı da geçmişteki esprili bir Bitcoin işlemini anlattı. Altcoin piyasasına baktığımızda Dogecoin yüzde dörtlük yükselişle Memecoin rallisine öncülük ediyor ve Ethereum'da değer kazananlar arasında yer alıyor. Cardano yatırımcıları için iki bin yirmi altı tahminleri sıfır nokta on dolarlık bir düşüş ile üç dolarlık bir patlama arasında büyük bir belirsizlik taşıyor. Öte yandan tanınmış analist Gasparino'nun X R P sahiplerini hedef alması ve Brad Garlinghouse'un karını sorgulaması tartışma yarattı. Güvenlik alanında olumlu bir gelişme yaşandı. iki bin yirmi beşte cüzdan boşaltma amaçlı kimlik avı saldırılarından kaynaklanan kayıplar yüzde seksen üç azalarak seksen dört milyon dolara geriledi. Kurumsal haberlerde ise Coinbase, Arjantin'deki yerel fiat para transferlerini hizmete sokmasından kısa bir süre sonra askıya alma kararı aldı. Diğer yandan Hut altı yapay zeka odaklı stratejisini hızlandırırken Coinbase'le olan kredi limitini iki yüz milyon dolara yükseltti. Siyasi gelişmelere gelince A B D saldırılarının ardından Trump'la bağlantılı kripto varlıklar değer kazanırken temsilci Torres, Maduro üzerine yapılan bahislerin ardından tahmin piyasalarındaki içeriden öğrenenlerin ticaretiyle mücadele etmeyi planlıyor. Ayrıca iki bin yirmi beşteki yapay zeka çılgınlığı sonrası hangi tokenların ayakta kaldığı da sektörde merak konusu. Bir sonraki kripto haber bülteninde görüşmek üzere.